Siz ciddi misiniz ya?
W pick'le bana hesap. Tamam anladım.
Reportlasana. Şu bir ban yesin ya vallahi bak.
Bak
Kanka iki verdi.
Vandal.
smoke açacağım. Smoke'un arkasına vuracağım bak izle.
Hile kanka bu arada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Net hile.
Bak gördün mü?
Kanka havada vurdu beni, havada vurdu beni.
Git başımdan.
Lan vuramadım. Vursam vururdum bu arada. Çok faydası olacak mı onun ya?
<laughs>
Nice lan.
<laughs>
Yaşıyor mu hile?
Bir düşman kaldı.
Öldü. Halil vurdu TP ile.
Hile.
Ha. Enti.
Evet.
Öldüremezler.
Evet.
Kaymaya kayamadım bile.
Beyler dönün dönün, hile burada.
İzle Anıl izle.
İki kile
O ne? Hile error falan mı verdi? Niye öyle?
<laughs> Bana mermi yetişmiyormuş. Tamam.
<laughs> Tehdit algıladı.
<laughs> Oo, ne yapıyor lan?
Düştü.
<laughs>
Spike saldıran
Heyecanlamadı aga.
Ben bizim avımıza koyayım. Keşke biz de öyle yapaydık.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aa!
Spike ortada düştü. Spike yerleştirildi.
Ben sola değildir diye düşünüyorum. Soldan adam zannettim.
Saldıranlar kazandı.
Neyse chatten ban yediğini göreceğiz zaten.
Harbi. Bir de hile
Yedi bile. <laughs> Yedi bile.
<laughs>
Makaram bu ya.
Ne? Emojiler geldi. Maçın bitmesini beklemiş cidden ya.
Helal be oğlum. Fevolost götlerine sokun.